Amin. Allah başka kaza bela vermesin.
Allah başımıza eziyet
Jandarmamız tedbir aldı.
Evet.
O enkaz alanlarında e, devreye atacaklar. Gerek tedbiri alacağız.
Devlet on iki il olduğu için ancak bu kadar yapabilir. Ne yapabilir abi?
Evet. İnşallah daha iyisini, daha güzelini her geçen gün üstüne geçmiş olsun. Allah bir daha kaza bela vermesin inşallah.
Sağ olun bakalım.
Eyvallah.
Allah'ın başımızda eksik etmesin Cumhurbaşkanı. Allah'ın böyle günleri bir daha bize yaşatmasın.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Çevre Bakanı.
Allah böyle kaza bela bir daha yaşatmasın.
Amin.
Başımız sağ olsun.
Amin, amin, amin.
Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize ayrı ayrı geçmiş olsun. Amin. Dilekleri var, başsağlığı dilekleri var.
Amin, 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 amin.
Büyük bir afet yaşadık. İnşallah hep birlikte üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
En iyisini, en güzelini, daha iyisini hep beraber yapacağız. Vefat eden vatandaşlarımız var, kardeşlerimiz var inşallah. Onların da acısını hep birlikte paylaşacağız. Allah böyle acı keder bir daha yaşatmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi de daim eylesin. Burada bakanlarımızla, milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla yapılması gerekenleri hepsini üstüne koya koya yapmaya devam edeceğiz. Hem bir sizi görelim hem de birazdan muhtarımızı dinleyeceğiz. Köyümüzün ne eksiği varsa yapılması gerekenleri inşallah hızlı bir şekilde yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Tekrar başımız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız bugün Gaziantep'teydi. Gaziantep'li hemşehrilerimizle bir araya geldi. Depremzede kardeşlerimizle bir araya geldi. Biz de afetin ilk saatleri itibariyle Gaziantep'teyiz. Bakanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla hep vatandaşımız için yapılması gerekenleri an ve an takip ettik. Vatandaşlarımızın geçici barınma ihtiyaçlarını, çadır ve yine yemek iaşe ihtiyaçlarını gidereceğiz. Ardından bugün bu istişareleri de yapmaya geldik. Burada kalacak vatandaşlarımız için konteyner talepleri, çadır talepleri, bundan sonraki sürece ilişkin evlerin nasıl yapılması gerektiğine ilişkin taleplerinizi, isteklerinizi, arzularınızı alacağız. Çadırlarımızı da tamamlayacağız. Ardından o konteyner isteyenlere konteynerlarımızı göndereceğiz. TOKİ başkanlığımızla da afetzede kardeşlerimize evlerimizi inşallah hızlı bir şekilde daha önceki afetlerde nasıl yaptıysak bu afette de Şatırhöyük köyünde de Nurdağı'nda da Islahiye'de de aynı anlayışla konutlarımızı yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize ayrı ayrı geçmiş olsun dilekleri var.
Selamları var. Acil yapılması gerekenleri hızlı bir şekilde yapalım. Kalıcı evlerle ilgili hasar tespitlerimizi tamamladık dün itibariyle. Kalıcı evlerle ilgili de yapılması gerekenleri hep birlikte konuşalım. Bugün birlik zamanı, beraberlik zamanı, devlet millet el ele inşallah bu afetten altından kalkacak ve hep birlikte daha iyi, daha güzel günleri geçmişte olduğu gibi yaşamaya devam edeceğiz. Tek katlı yüz beş metrekare üç artı bir daireyi TOKİ Başkanlığımız ihalesini yapacak. İnşallah ilk başlayacağımız yerlerden biri de burası olacak.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Allah razı olsun.
Biz hepsini Allah'ın izniyle hep birlikte gidereceğiz. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. bin beş yüz kişilik yemek bu akşam geliyor.
Allah razı olsun. Tüp de geldi bir araba.
Tamam. Isıt, ısıtıcı, ısıt, ısıt, ısıtıcı, ısıtıcı. Tamam. Çadır da geliyor. Çadır da geliyor. Tamam. Hadi sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ olun bakalım. Ee, bu akşam sana yetmiş tane çadır kurulacak.
yetmiş tane sırf güney kışlık, sırf güney kışlık.
Tamam. Sağ olun. Geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Kolay gelsin. Nedir muhtarım için durum?
Evi sar çünkü ineklerin hepsi makineye alışmış. Bunların yerine gelirse, şey, patronlara da söyledim. E, su tankları da gelip de hayvanların su.
Devletimiz ilk andan itibaren bütün gücüyle, bütün ekipleriyle, ekipmanlarıyla, bütün bakanlıklarımız, bizler de çalışmaları yürütüyoruz. Ve bu eksikler inşallah tamamlanana kadar da burada olmaya devam edeceğiz. O yüzden seri bir şekilde eksiklerini hemen söyle. Tek tek abi bana eksiğin neyse sen söyle.
Eksiklerimiz tuvaletten başka banyo, su, tuvalet, jeneratör lazım.
Tuvalet, tuvalet, jeneratör,
Evet, su.
elektrik yok, su yok. Ee, kısmi e, ihtiyaçlarını gideriyorlar vatandaşlarımız ama buraya elektrik aynı şekilde az önce söylediğim gibi getirmemiz lazım. Tamam. Bir şey olsun. Nasılsın, iyi misin? He? Kız bebek getir bakalım.
Bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Muhtarım merhaba, hoş geldiniz.
Elektrikle ilgili bugün kısmi elektrik jeneratörle birlikte vermeye başlayacağız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Suyu yine onunla birlikte takip edeceğiz. Tuvalet ihtiyacınız var, o tuvaletle ilgili Büyükşehir Belediye'miz tuvaleti ve hayvanlarımızın yem ve saman ihtiyacını gönderecek. Yarın TOKİ Başkanlığımız burada gelip yeni yapılacak evlere ilişkin hasar tespit çalışmaları zaten tamamlandı. Yeni evlere ilişkin muhtarımızla sahayı bir gezecekler ve tespitleri yapacaklar. İnşallah ilk yerleri de buradan başlayacağız. İnşallah. Hızlı şekilde inşaatlarımızı başlatacağız. Size yeni evlerimizi en kısa zamanda teslim edeceğiz. İnşallah. Bakalım ne yapmışsın? Ve onda ne var? Bunda ben şu ocaklardan diyorum işte abi.
Bu öbür tarafa da aslında böyle bir şeyle.
Evet.
Sağ olsun Sayın Vekilimiz sabahın erken saatlerinde ilk önce
Kaç ağır hasar var bak bakalım. Kaç bina varmış, kaç ağır hasar varmış.
Hadi bir çömçe aşı ikiye çıkar.